3 Kasım 2023. Yürümek amaçlı Batıkent Rekreasyon alanına geldim. Daha önce de ilk inşaat çalışmaları sırasında videoyu almıştım. Son durumu yerinde göstereyim istedim. Ciddi ilerleme var. Bitkilerin çoğu dikilmiş. Ekim, havuz. Ama inşaat bu Amerikan var, ahşap bina inşaatları henüz bitmemiş. Devam ediyor. Yani seçimlerden önce açarlar mı? Yetişir mi? Bilemiyorum. Zannediyorum ilkbahara kalır gibi geldi bende iki kanaat. Değişik bitkiler de gördüm gelirken. Bu inşaat alanının içinden geçtim. Bu ginkgo biloba dediğimiz fil kulağı, çim menşeli ağaç da dikilmiş. Hoşuma gitti. Fakat burada bu yamaç alanlarda bilhassa meşe de görsem de yerli meşe pek görmedim gibi. Yani meşe mutlaka denenmesi lazım buralarda. Çitlenbik özellikle mutlaka denenmesi lazım. Ama çitlenbik göremedim. Çitlenbik doğal bitkisi Ankara'nın. Nereye diksen orada iyi kötü yaşar. Ama işte bu işi planlayanlar benim gibi düşünmüyor. Şimdi karşımda şey var. Batı ladini zannediyorum. Batı ladinine benziyor. Şöyle yakınlaştırayım. Yani şimdi ladin su isteği fazla. Nemli yerlerin ağacı. Buralarda bunu nasıl yaşatacaklar bilemiyorum. Biraz zor. Arada bir yine sedirler gördüm. Yani bazı işte süs bitkileri daha önceden söylemiştim. Süs erikleri, elmaları, akça ağaçları vesaire. Ama bu su isteği fazla olan bitkileri, yüksek mıntıka bitkilerini buralarda dikme hiç anlamlı değil. Eğer dikiyorsan o bina önlerinde devamlı bakım yapabileceğin alanlarda dik. Park içerisinde dağıtmışlar. Burada da gördüm bak ginkgo'yu. Şurada. Yapraklarını dökmüş. Bu haliyle yaz içinde dikilen boylu fidanların kısmen zarar görenler var. Yani olabilir. Köpeklerimiz bir yere gitmemiş, kaşınıp duruyorlar.
Onlara bakmamak gerekiyor. Bakarsan huylanıyorlar. Ben de bakmadan işçilerin yanına geçip gideceğim. Çınarlarımız büyük ölçüde tuttu, suladılar çünkü. Aralarda. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Şimdi şu aradaki bitkiler, süt bitkileri, ateş çalısı dediğimiz de var. Berberis var. Bir de sabin ardıç var. Sabin ardıcı çelikten yetiştiriliyor. Kolay üretmesi. Onun için çok, özellikle refüj aralarında falan çok tercih ediliyor. Ben de iyi de yapıyorlar. Yani su ihtiyacı da çok fazla değil. Yani Ankara civarı içinde doğal bitki bile sayılabilir. Ateş çalılar da öyle. Her ne kadar bizde Nallıhan da doğal olarak var ama bu o şey alt türden değil. Buradaki. Bu inşaat faaliyetinde bir düzensizlik var gibi geliyor bana. Bazı şeyleri önce mi sonra mı yapma meselesinde kaynaklanıyor. Yapıyorlar, ondan sonra kırıp döküyorlar. Üzerine araç geçiyor, toprak atıyorlar vesaire. Yani bunu nedense planlayamıyorlar. Yani yaptığı işe zarar vermeden işin içinden çıkamıyorlar. Bu da dikkatli organizasyon yapılmadığını, üstünde çok düşünülmediğini gösteriyor. Her neyse, onlara akıl verecek değiliz. Onların aklı çok fazla bize. Netice itibariyle yapılan güzel işlerden biri. Bu alan gelecekte de inşallah bu benim yürüyüş alanım olacak. Bitkiler, ağaçlar büyüdüğü zaman manzara tabii ki daha güzelleşecek. Şimdi daha henüz birinci yılındalar. Şu yukarıda demirlerle yapılan köprü. Şöyle durayım göstereyim. Uzaklarda görünüyor. Burası bir yayalar için yani güzel bitkilerle donatılmış bir köprü olacakmış. Köprüyü yaptılar ama daha henüz bitkilendirme safhasına gelinmedi. Evet, evlerimizde bayraklarımız asılı. Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle. Ben de astım ama şu şeyden sonra indirdim. Şu güneşten şey diyor, sararıyor bayrak. Ama vatandaşlarımızın çoğu Devam ediyor. İyi. Güzel. Şimdi huş. Şurada bir hemen huşu görüyorum. Huş da yani yüksek mıntıka ağacıdır. Bunları sanıyorum daha çok sulamaları gerekecek. Ihlamurlar da aynı. Yani sulama düzenini iyi kurarlar, bakımını güzel icra ederlerse güzel şeyler olur. Evet. Burada kapatıyorum. Belki ileride yine bilgi babından video çekebilirim. Doğa severlere, Ankaralılara selam olsun.